HDP üzerinde parti teşkilatımızın çok farklı çalışma yapması lazım.
Görüntüler bir AKP'li tarafından 9 Haziran'da kaydedildi. Ekrandaki kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İstanbul İl Başkanlığı'nda mahalle başkanları toplantısında konuştu.
Bunu dışarıda konuşmam. Burada sizlerle konuşuyorum.
Basına kapalı yapılan toplantıda Erdoğan'ın Halkların Demokratik Partisi'ne yönelik ettiği sözler, kullandığı ifadeler haftaya pazar yapılacak seçimlere gölge düşürecek cinsten.
HDP üzerinde parti teşkilatımızın çok farklı çalışma yapması lazım. Onların baraj altı kalması demek bizim durumumuzun çok daha iyi bir noktaya gelmesi demektir. Dolayısıyla da
Tayyip Erdoğan'ın her ilçede arkadaşlarımın onlar üzerinde çok farklı çalışması lazım ifadeleri dikkat çekti, markajı alacaksınız dedi.
alacaksınız önünüze sandık seçmen listesini. Bu sandık seçmen listesinde kim kimdir? Ve buna göre de onlar üzerinde özel bir çalışma yapmanız, inanıyorum ki bize çok farklı bir orada netice getirebilir. Markaj almak diyoruz ya, markaj alacaksınız. Yani iş çantada keklik değil, onu da söyleyeyim. Bakın şu anda kamuoyu araştırmalarında filan öyle iş bitmiş havada değil, onu da söyleyeyim. Son seçimlerde yaşadığımız olay 7 Haziran, Kasım, bakın bir 7 Haziran yaşamamalıyız.
Allah yaşatmasın reis.
Aynı şekilde bir Kasım yaşamamalıyız.